Merhabalar. Ee, Nuhan Çiftliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizlere e, arılığımdan sesleniyorum. Aynı zamanda ben arıcıyım arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğum e, bölümleri, yeni genç e, arıları kontrol ediyorum. Arkadaşlar arıcılık güzel bir meslek, zevkli bir meslek. Ee, arının olmazsa olmaz dört kuralı var. Ee, bu kuralı e, iyi bir şekilde uyguladığınız zaman, yönettiğiniz zaman arıcılıkta başarılı olmamanız imkansız arkadaşlar. Ee, arıcılıkta e, balı kovan yapmaz, arı yapar arkadaşlar. Arı kovanın yeniliğine, eskiliğine bakmaz arkadaşlar. Birinci kuralımız, ana arımız genç olacak arkadaşlar. Genç anayla çalışacağız. İkinci kuralımız, arıda hastalıklarla ilgili çok iyi mücadele yapacağız arkadaşlar. Özellikle arının belası olan varroa, diğer hastalıkların da tetikleyicisi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar flora takibi. Arıcılıkta e, florayı çok iyi takip edeceğiz. Çiçek nektar akımını ülkemizin hangi mevsiminde, nerede hangi çiçek açıyor onu çok iyi takip edeceğiz arkadaşlar. Dördüncü kuralımız, arıyı arkadaşlar güçlü tutacağız. Kışa güçlü sokacağız. Yeterli bal ile sokacağız arkadaşlar. E, arıcılarımızın en büyük hatası arının balını e, sıfır alıp sıfır alıp e, içine kek doldurup kek doldurup kışa sokuyorlar. Yanlış bir uygulama arkadaşlar. Arıcı arının tabanından bal almaz arkadaşlar. İkinci katından alır. Eğer illaki almak icap ediyorsa tabandan uygun olan ballar alınır arkadaşlar. Arı sonbaharda sonbaharda mutlaka bir şuruplama yapılmalı. Ee, bu şuruplama neticesinde arı yavruya gidecektir. Sonbahar yavrusunu alacaktır. Ve bu yavrular da kışın kovanı muhafaza edecek olan, e, bahara çıkacak olan arılardır arkadaşlar. Sonbaharda yavrusu olmayan arı kışı çıkaramaz. Kışın söner gider arkadaşlar. E, dedim sizlere varroa ile mücadele dedim. Bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle sonbaharda e, varroa ile mücadelemizi çok iyi yapmalıyız. Altın kuralımız arkadaşlar. Sonbaharda iyi bir şuruplama, genç ana, varroa ile mücadele arkadaşlar. Ne yapacağız? E, arımızı kışa sokacağız. İnşallah bahara arımız çok güçlü bir şekilde çıkacak. Ben eski bir arıcıyım arkadaşlar. Ee, burada yaklaşık elli tane benim e, bölümlerim var. Anaç arılarım e, başka yerde. Anaç arılarım başka yerde.
Hem hobiciyim hem balımı alıyorum. Arılarımı firesiz kışlatan bir arıcıyım arkadaşlar. Eğer arınızı firesiz kışlatıyorsanız, bal alıyorsanız siz iyi bir arıcısınız demektir arkadaşlar. Ee, bölmeleri kontrol yapıyorum arkadaşlar, bölümleri. Bakın e, şimdi e, ben farkına varmamışım. Aynı zamanda zeytinciyim, zeytin üreticisiyim. Bahçelerle uğraşırken arıyı ihmal etmişim arkadaşlar. Arılar e, bal getiriyor şu anda. E, aslında ayçiçeği geçti. E, büyük bir ihtimal e, çeteden ve mezleğe yağmış arkadaşlar. Mezleğden bal geliyor. E, arılar hep petek yapmışlar. E, Bismillahirrahmanirrahim. Şu arımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şuradan tut oğlum. Evet arkadaşlar bakın. Evet. Bakın arkadaşlar maşallah. Arılar e, ihmal etmişim arkadaşlar. Petek yapmışlar. Bakın hem yemliğin altına e, hem boşluğa arkadaşlar. Ben buna, bu araya ne yapıyorum arkadaşlar? Petek atacağım şimdi gördüğünüz gibi. Şöyle çırpayım bunu arkadaşlar. Evet bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Arılar maşallah e, güzel durumda. E, ayçiçeğinde yapmış olduğum bölmeler bunlar arkadaşlar. Hemen buna bir tane petek atıyorum. Evet, peteğimizi bağladık arkadaşlar. Bakın peteği güzel bağlayacaksınız. Bağlamazsanız arı e, eğik, büyük petek örer arkadaşlar. Evet. Peteğimizi atıyoruz arkadaşlar. İnşallah bunu ne yapacak arımız? Örecek. Evet, bölümler çok güzel olmuşlar. Bunu da ellemiyorum. Öyle kalsın. Dediğim gibi arkadaşlar e, arıyla ilgileneceğiz. Arıya bakacağız. E, analarımız genç olacak arkadaşlar. E, ilgilenmediğimiz takdirde e, arı bize ürün vermeyecektir arkadaşlar. E, hepiniz Allah'a emanet olun. E, bol kazançlar arkadaşlar.